Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili balık burçları. Evet. Bakın küçülmüş bir görünüş var. Yani küçülmek manevi anlamda sizi ezen, sizi üzen. Karşı tarafta bakın sinirli bir yüz ifadesi. Yani depresyona girmiş bir partner olabilir ya da sinirli bir partner olabilir. Sizin fedakarlıklarınızı görmeyen ya da ne bileyim görüp de kendine engel olamayan belki de olabilir. Bazen insanlar farklı ruh hallerine de bürünebilirler. Bakalım nasıl devam edecek. Yine bakın yine burada da gidişat karşı taraf daha güçlü. Siz biraz daha böyle eğimlisiniz. Yani biraz daha üzgün, biraz daha rüzgarın savurabileceği kadar hafiflemiş. Hafiflemek rahat manada değil aslında. Ruhen biraz daha zayıflamak. Yani o gücünüzü biraz daha zayıflamış olması. Savunmasız bir anınız olabilir. Bakın yine bir şeyler yapmak istiyorsunuz aileniz için. Bakın çocuk için, ev için, aile için ama karşı taraf yine sinirli. Yine size çatıyor. Yine siz gözyaşlarınızı arkaya arkaya atıyorsunuz. Bakalım daha nasıl devam ediyor. Evet. Arada kalmış aile bireyleri, aklınızda başka türlü şeyler. Yani kadın balık, erkek balık da olsanız şu an zihniniz bambaşka, çevrenizdeki insanlar bambaşka. Yani aslında hayat dolu olan tarafınız var. Siz evin içinde de olsanız, dışarı hayatıyla da meşgul olsanız bir şekilde şu durumdasınız. İşime aktarabileceğim bir enerjim var. İşimde başarılı olmalıyım. Evimdeki hakimiyeti, düzeni sağlamalıyım. Ama evde bir şekilde samimiyetinizin ilerlemesi yanlış algılanıyor, yanlış, tersleniyorsunuz yani açıkçası tersleniyor gibisiniz. Yani bana enerjiniz sömürülüyor gibi geliyor. Bakın karşı tarafa bakın. Biraz böyle sizi çekiyor, sizin biraz gücünüzü alan bir tip. Şöyle bir iç kısmına bakalım.
Evet, içeride bir yerde kalbiniz kırılmış, bir üzülmüşsünüz. Bakın bir burukluk, bir yumruk oturur ya göğsümüze. Aynen öyle bir durum yaşamışsınız. Bir şok yaşamışsınız. Aslında söylediğiniz şeylerin hiç bu kadar büyütülebileceğini düşünmemiş olabilirsiniz. Burada bir şaşkınlık ifadesi var. Demiştim ya hani hep siz şey mi diyorsunuz? Ah, çevremdeki herkes de mi gerizekalı, herkes de mi embesil, herkes de mi akılsız falan tarzında düşünüyor olabilirsiniz bir balık olarak. Bu sizin aslında esprili tarafınız olabilir. Gerçekten içsel olarak öyle düşündüğünüz için dile öyle geliyor olabilir. Ama böyle bazen diyorsunuz ki hani aslında siz de başarılı olmak istiyorsunuz. Herkes de sizin gibi başarılı olsun. Herkes işini iyi yapsın. Ekstra zamanlarda eğlenceye zaman kalsın. Ya da sizin çok fazla, çok televizyon izlemeniz, çok film izlemeniz, çok bir şeye zamanınızı çok harcadığınız zamanlardasınız. Yani diyelim ki 10 saatinizi bir işe aktardığınız için partneriniz tarafından yanlış algılanıyor olabilirsiniz. Bakın hep aynı yönesiniz ve karşı taraf böyle şey olmuş artık, çıldırmış, dişlerini sıkmış ve diyor ki yeter artık, yeter bir tarafa baktığın, yeter hep bir şeyle ilgilendiğin. Yani <laughs> gitmeye ramak kalmış gitmesine. Yani aslında dişlerini, pençelerini de toprağa gömmüş. Size zarar vermek istemiyor ama bir bakıma sizi rahat da bırakacak. Çünkü sizi kabullenecek. Siz de onu kabulleneceksiniz, karşı tarafı. Farklı bir ilişkiye doğru gidiyorsunuz. Çünkü planlarınız farklı. Diyorum ya, erkek balıksanız iş durumundan seyahatlere çıkabilirsiniz. Yani kadın balıksanız da yani bilmiyorum farklı olabilir. Gerçekten her burcun üç vasfı kadını erkeği çok farklı etkileniyor olaylardan, farklı şeyler yaşıyor. Ortak yaşadığınız şeyler de olabilir sevgili balıklar. Videoya yani şu an başım dönmeye başladı. Bilmiyorum. Az önce de mesela kova burçlarında da farklı bir şey hissetmiştim. Genelde biliyorsunuz fincana odaklandığım zaman siz ne yaşıyorsanız ben de onu yaşıyorum. Mesela kovalarda ayaklarla alakalı, bilmiyorum yorumlarda ne gelecek. Sizde de acayip bir baş dönmesi oldu. İçtiğiniz bir şeyden çok etkileniyor olabilirsiniz. Tansiyonunuzu düşüren bir şey olabilir. Baş dönmesi olabilir. Ya bir şeye çok üzülüyor olabilirsiniz. Ondan kaynaklanabilir. Bakalım.
Yine şöyle düşünüyorum. Kadın balık olarak, yani aslında erkek balık olarak da aynı durumda olabilirsiniz bu konuda, iş konusunda. İş konusunda sırtınızda yükler var. Evin içinde, ev dışında, iş yerinde, her neyse sizin üzerinizdeki yükler diğerlerine göre daha fazla. Sırtınız kamburlaşmış, manevi anlamda kamburlaşmış ve diyorsunuz ki ben hangi birini yapacağım? Yani bazen işleriniz birbirine girdiği zaman sinirleniyorsunuz ve diyorsunuz ki nasıl unuttum, nasıl unuttunuz, nasıl yapmadınız tarzında kabullenemiyorsunuz yenilgiyi, olmamasını. Yani bir iş yerine 5-6 şeyi birden yapmaya çalışıyorsunuz. Ani bir seyahat çıkabilir, ani bir iş gezisi çıkabilir. Nereden diyeceksiniz bu zorunlu eve kapanmada, bilmiyorum. Öyle hissettim, öyle görüyorum şu anda ve onu söylüyorum. Aniden hiç beklemediğiniz bir yere gidebilirsiniz. Bir işlere girişme durumu olabilir. Yani üretkenliğiniz artacak ve hiç aklınıza gelmeyen şeyleri yapmaya başlayacaksınız. Bir değil 4 işe birden bile kafanızı dağıtabilirsiniz. Bu da sizin uykunuzu, aslında uyku düzeniniz bozulmuşken tekrar düzene sokmaya çalışacaksınız bundan dolayı. Aslında yorgunluğun altından da hayırlar çıkabilir. Şurada bir üzülerek söylüyorum. Ben yanlış görüyorsam düzeltin. Şey var, taşıma var şurada, yani cenaze taşıma gibi bir şey olabilir. Acaba o seyahat öyle bir yakınınız için uzak bir yakın olsun. Çok uzak, yani alakanız olmasın, niyet edelim, dua edelim. Belki televizyonda izlediğiniz bir cenaze töreni olsun. Öyle söyleyelim. <sighs> Ama belki de ben yanlış görüyorumdur. Benim yanılma payım vardır. Öyle söyleyelim. Böyle bir taşıma görüyorum. Ya da onu şöyle yönlendirelim, öyle olsun. Çok büyük başarıları imza atıyorsunuz. Sizi havalara atıyorlar ve başarılarınızı kutluyorlar diye değiştirelim onu. İlk yorumumuzu saymayalım. İçten içe hastalıkla alakalı çok büyük korkularınız ve endişeleriniz ve temkinlisiniz. Bu konuda tereddütlüsünüz ve işte hani aslında tevekkül ediyorsunuz Yaratan'a, diyorsunuz ki çok iyi bakayım kendime ama tevekkül edeyim. Mesela başka bir burcu takmazken siz hem takıp hem takmama oranınız eşit gibi. Yani diyorsunuz ki hem inanıyorum hem de koruyayım kendimi. Yani sizin inanış biçiminiz de bu olabilir.
Biraz böyle gizleniyorsunuz. Bakın şuradasınız ve herkesten, her şeyden soyutlayıp kendinizi. Belki evin için ev çok kalabalıkken bile siz tık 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 işlerinizi yapıp güya bir yere bakıyorsunuz. Yani ya televizyon ya telefon ya bir şeyle uğraşıyormuş gibi yapıyorsunuz ki etrafınızdaki insanların stresinden uzaklaşmak ve söylediğiniz sözlerin yanlış anlaşılması üzere de kendinizi kapatıyorsunuz. Yani saklıyorsunuz, bir şeyin altına saklanır gibi saklanıyorsunuz. Evet, umarım bu zor günleri atlatacağız hep beraber ve çok güzel günler yaşayacağız inşallah. Çok daha güçlü olacağız. Bunu hatırlayalım. Çok daha güçlü olacağız. Çok daha donanımlı. Herkes kendi kendinin doktoru, psikoloğu, arkadaşı, dostu. O kadar güçlenecek ki kişisel olarak insanlar. Bunu nasıl başardık ona bile şaşıracağız. Evet, tabağa bakacak olursak biraz odaklanmam gerekecek. Bakalım. Evet, bir çocuğunuzun hayatla alakalı tercihinden dolayı şaşıracaksınız. Hiç beklemediğiniz bir tercihte bulunacak. Kişisel olarak olabilir, görüntüsüyle alakalı bir tercih olabilir. Cinsiyetinin, yani mesela siz ondan belki de öyle bir hareket beklemezken o saçını, tarzını, görünüşünü tamamen değiştirecek ve sizi şaşırtacak bir harekette bulunacak çocuğunuz. Bir yer var, gidemediğiniz bir yer, üzüldüğünüz bir yer. Oraya gidemediğiniz için bir hayır çıkacak ve bu hayrı öğreneceksiniz. Diyeceksiniz ki vay be, iyi ki gitmemişim, ne hayırlar varmış, şükürler olsun, boşuna üzülmüşüm falan diye düşüneceksiniz sevgili balıklar. Görebildiklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.